En Kolay Türkçe kanalından herkese merhaba. Ben Cemalettin Hoca. Bu videomda sizlere 2024 DGS'de çıkan 3 masa sözel mantık sorusunun çözüm yöntemini benzer bir soru üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bakalım sorumuzda ne demiş? Bir kantindeki 3 masada oturan Ayhan, Beyhan, Canan, Derya, Efe, Faik ve Gülşen adlı öğrenciler oralet veya kuşburnu sipariş etmiştir. Öğrencilerin oturdukları masalara ve verdikleri siparişlere ilişkin bazı bilgiler şu şekildedir. Evet, öğrencilerin oralet ve kuşburnu sipariş edeceğini, herkesin kendi istediği içeceği alacağını görmüş olduk soruda. O zaman sorumuzun bir eşleştirme sorusu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Eşleştirme kurgusuna göre hazırlanan soruların çözüm yöntemlerini öğrenmek için yukarıdaki linkte yer alan konu anlatım videomuzu da izleyebilirsiniz. Evet, toplamda 3 masamız var. Birinci masa, ikinci masa, üçüncü masa şeklinde tablomuzu hazırladık. Oralet içen öğrenciler için ve kuşburnu içen öğrenciler için oralet ve kuşburnu satırlarımızı da hazırlamış olduk ve tablomuz şekillendi. Bakalım öncüllerde neler söylüyor. Her öğrenci sadece bir içecek sipariş etmiştir. Evet, toplam A'dan G'ye Ayhan, Beyhan, Canan, Derya, Efe, Faik ve Gülşen toplam 7 adet öğrencimiz var. Bunları masalara oralet ve kuşburnu şeklinde dağıtacağız. Oralet sipariş eden toplam 3 kişi vardır. Hemen oralette toplam 3 öğrenci olduğunu gördüm. O zaman 7 öğrenciden kuşburnuya kaç kalıyor arkadaşlar? 4 öğrenci kalmış oluyor. Beyhan, Canan ve Efe aynı içecekten sipariş etmiştir. 3 kişinin birden aynı içeceği sipariş ettiğini söyledi ki kota açısından çok önemli bir bilgi. Ya üçü birden oralet olacak ya da üçü birden kuşburnu olacak ki sorunun tüm gidişatını aslında şekillendiren ifade bu öncül olacak sevgili arkadaşlar. Lütfen dikkat. Ayhan ve Faik farklı içecekler sipariş etmiştir. Evet. Şimdi birinin oralet, diğerinin kuşburnu içeceğini biliyoruz. Ama hangi masada oturduklarını bilmediğim için bakın şöyle geçici olarak dışarıya bir çaprazlama yapıyorum. Ayhan, Faik, Faik, Ayhan. Sonuçta biri oralet içecek, biri de kuşburnu içecek. O zaman ne yapmış oluyorum? Her iki içecekten de birer kotamı azaltıyorum. Oraletten gitti 2 kaldı. Dikkat, kuşburnundan gitti 3 kaldı. Böylelikle Beyhan, Canan ve Efe üçlüsünün artık oralet sipariş edemeyeceğini görmüş oluyorum. Kotaya göre 3 kişilik kota sadece kuşburnu içeceğinde kalmış oldu sevgili arkadaşlar. Böylelikle isimlerimiz kuşburnu için şekillenmiş oldu.
Ayhan ve Faik'ten biri de kuşburnu içecekti. Beyhan, Canan ve Efe de kuşburnu alınca artık diğer kişilerin oralet içmesi gerektiğini soruda öğrenmiş, görmüş olacağız. Hemen eleyelim. Ayhan'ı yazdık, Beyhan'ı yazdık, Canan'ı yazdık. Lütfen dikkat, Derya'nın adını yazmadık hiç. Efe'yi yazdık, Faik'i yazdık ama Gülşen'in adını da yine hiç kullanmadık. O zaman oralet içen ikinci ve üçüncü kişilerin Derya ve Gülşen olduğu da ortaya çıkmış oluyor. Sorularda kota takibini çok dikkatli bir şekilde yaptığımız zaman kişilerin nereye eşleştirileceğini de rahatlıkla tespit etmiş olabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi masalarda kaçar kişi oturduğunu bulalım. Birinci masada toplam 4 kişi oturmaktadır demiş. Hemen birinci masaya 4 kişilik kotayı yazdığım zaman geriye toplam 3 kişilik kotam kalmış oldu. İkinci ve üçüncü masaya 3 kişi dağıtacağım. Bakalım öncülde nasıl bir ifade gelecek bizim için. Canan ve Efe'den biri birinci, diğeri üçüncü masada oturmaktadır. Evet, hangisinin birinci, hangisinin üçüncü masada oturduğunu bilmiyoruz ama her ikisinin de içecek olarak kuşburnu sipariş eden öğrenciler olduğunu biliyoruz. O zaman hemen klasik çaprazlamamız Canan, Efe, Efe, Canan şeklinde ne yapmış olduk? Birinci ve üçüncü masaya arkadaşlarımızı çapraz bir şekilde yerleştirmiş olduk. Hemen dördüncü masadan bir kota azalttım. Toplamda 3 kişilik yerim kaldı. Devam edelim. Böylelikle tabii şuradan hemen Canan ve Efe'nin adını da eleyelim ki arkadaşlar diğer masalara kimlerin geleceğini de net görmüş olalım. İkinci masada sadece bir kişi oturmaktadır diyor. Evet, ikinci masanın kotası 1 olduğuna göre birinci masada toplam 4 kişi oturuyordu. İkinci masada 1 kişi olduğuna göre toplam 7 kişi için üçüncü masaya kaç kişilik yer kalıyor arkadaşlar? 2 kişilik yer kalıyor. Buna dikkat edelim. 2 kişiden zaten birini Efe ve Canan arasında çaprazlamıştık. Artık 3. masada sadece bir kişilik yerim kaldı. Dikkat. Hemen onu da kotayı belirledikten sonra düşmüş olalım. İkinci masada sadece bir kişi oturmaktadır ve bu kişi kuşburnu sipariş etmiştir. O zaman bu kişinin oralet değil kuşburnu sipariş ettiğini gördüğüme göre hemen kuşburnu için soru işaretimi hazırlıyorum arkadaşlar. Böylelikle o kişinin ikinci masada nerede oturduğu, yani kuşburnu sipariş ettiğini de sorudan net bir şekilde görmüş olduk. Dikkat, 3. masada Gülşen oturmaktadır. Evet, Gülşen'in zaten oralet sipariş eden öğrenci olduğunu biliyorduk. 3. masada oturduğunu söylediği için hemen Gülşen'i yerine yazdığımız zaman lütfen dikkat, 3. masanın kotası tamamlanmış oluyor. Böylelikle 3. masaya artık başka hiç kimseyi yazmamamız gerektiğini de görmüş olduk. Şöyle yapalım, canlanan adı net görünsün. Evet. Artık 3. masaya başka hiç kimseyi yazmayacağız arkadaşlar. O zaman Derya için dikkat ederseniz 3. masada yer kalmadığına göre, 2. masada da oralet sipariş eden kişi olmadığına göre Derya'nın doğrudan 1. masada oturduğunu rahatlıkla da bulabiliyoruz. Beyhan ve Derya aynı masada oturmaktadır dediğine göre Derya birinci masada oturuyorsa Beyhan kuşburnu sipariş eden öğrencimiz de o zaman Beyhan da ne olacak arkadaşlar? Birinci masada kuşburnu sipariş eden öğrenci olarak ortaya çıkmış olacak. Evet, şimdi soruda Ayhan ve Faik ikilisini yerleştirecektik. Dikkat edersek 3. masamız doldu. 2. masada oralet içen kimse yok demiştik. O zaman Ayhan ve Faik farklı içecekler içtiklerine göre birisi birinci masada oralet içecek. Diğeri de zaten ikinci masada yeri belli olan yine Faik veya Ayhan'dan biri olacak arkadaşlar. Hangisinin hangi masada oturduğunu ve hangi içeceği içtiğini bilmediğimize göre onu da şöyle gösterelim. Ayhan Faik veya Faik Ayhan şeklinde ne yapıyorum? Çapraz bir şekilde yerleştiriyorum. Kesin olarak hangi içeceği içtikleri belli olmadığı için böylelikle tablomuzdaki tüm kişileri yerine yerleştirmiş olduk ve sorumuzu tamamladık. Bakalım bize sorularda ne sormuş? Buna göre adlı öğrencilerden hangileri oralet sipariş etmiş olabilir? Hemen bakalım. Beyhan'a bakıyorum. Oralet değil, kuşburnu. Beyhan olmaz. Faik'e bakıyorum. Evet, Faik oralet de olabilir, kuşburnu da olabilir. Her ikisi için de doğru. Gülşen'e bakıyorum. Gülşen zaten arkadaşlar oralet sipariş etmişti. O zaman 2 ve 3 yani Edirne doğru cevap olarak gelmiş oluyor sorumuzda. Buna göre adlı öğrencilerden hangileri kesin olarak kuşburnu sipariş etmemiştir diyor. Lütfen dikkat. Ayhan'a bakalım. Ayhan'ın adı kuşburnu da yazılı olabiliyor çaprazda. Ayhan kesin olarak sipariş etmemiştir diyemeyiz kuşburnu için. Canan'a bakıyorum arkadaşlar. Canan zaten kuşburnu sipariş etmişti. Canan da olmuyor. Derya'ya bakıyorum. Derya'nın zaten kesinlikle oralet sipariş ettiğini zaten soruda bulmuştuk. O zaman doğru cevabımız ne gelecek? Yalnız 3 gelecek. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Asla olmayacak bir bilgiyi soruyor. Ayhan ikinci masada oturmaktadır. Hemen baktık, Ayhan'ın adı yine ikinci masada var. Yanlış değil. Ayhan üçüncü masada oturmaktadır. Dikkat edelim arkadaşlar. Ayhan'ın adı sadece ikinci ve birinci ve ikinci masalarda yazıyor. Ayhan'ın adı üçüncü masada yok. O zaman doğru cevabımız bu soru için ne gelecek? Bursa seçeneği gelmiş olacak. Bakalım son sorumuz ne demiş arkadaşlar? Yine klasik bir sözel mantık son sorusu. Tüm öğrencilerin oturdukları masaların ve sipariş ettikleri içeceklerin tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? 2 adet çaprazımız var arkadaşlar. Bir AF çaprazımız var, bir de CE çaprazımız var. Böyle bir soru geldiği zaman her şeyin ortaya çıkması için ne yapıyorduk arkadaşlar? Her iki çaprazdan birer isim alıp sorumuzun tüm olasılıklarını kesinleştirmiş oluyorduk. Her iki çaprazdan birer kişi alınmalıdır. Her şeyin ortaya çıkması için bunu yapmamız gerekiyor. Yani Ayhan Faik ikilisinden birini ve Canan Efe ikilisinden birini alacağız. Bakalım. Ayhan ve Gülşen'in demiş. Evet, Ayhan Faik'ten aldı ama Canan Efe'den birini almadı. Zaten olmaz. Canan ve Derya'nın aynı masada oturduğunun yine aynı mantıkla Canan'ı aldı CE çaprazından ama AF çaprazımızdan kimse yok. Canan ve Gülşen'in aynı masada oturduğu yine aynı şekilde arkadaşlar. Canan Efe ikilisinden Canan'ı aldı ama Ayhan Faik ikilisinden kimseyi söylememiş olduk. Derya ve Faik'in aynı içeceği sipariş ettiğinin yine aynı mantıkla arkadaşlar. Faik'in ismi var AF çaprazından ama CE yani Canan Efe çaprazından kimse yok. Dikkat, Efe ve Faik'in aynı masada oturduğunun. Evet. AF ikilisinden yani Ayhan Faik ikilisinden Faik tercih edildi. Canan Efe ikilisinden de Efe tercih edildi. Her iki çaprazdan da birer isim aldığımıza göre arkadaşlar doğru cevabımız Edirne gelecek. Hemen sağlamasını yapalım. Efe ve Faik'in aynı masada oturduğunun. Aynı masaya bakıyorum arkadaşlar. Efe mesela birinci masada olsa, Faik yine birinci masada olsa, Canan böylelikle üçüncü masaya kalacak. Faik'i birinci masaya yazdığımız için Ayhan ne olacak arkadaşlar? İkinci masada kuşburnunu sipariş etmiş olacak. Böylelikle herkesin hangi masada oturduğu ve hangi içecekleri sipariş ettiği de net bir şekilde ortaya çıkmış olacak diyelim ve sorumuzun sağlamasını yapmış olalım. Böylelikle çözümümüzü tamamlamış oluyoruz. Eğer soru çözüm videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki çıkmış soru videosunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.